Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınıza bakama alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin apopstar. Lostra salonu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahta ya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare.
Herkese merhaba arkadaşlar, Renolock kanalına hoş geldiniz. Bugün arka tarafta gördüğünüz gibi proje araçlarımız yer alıyor. Bu araçlarla ilgili gizli özellik aktivasyonu, kadran, bunun gibi çalışmalar yaptık.
Ben Alp Akdoğan, endüstri mühendisiyim. Bir sene önce ilk başta benim aracım üzerinde belirli çalışmalar yaptık. Benim aracım üzerinde her şeyi geliştirerek sonra müşterilerimize sunmaya başladık.
Çok sorulan sorulardan biri, yazılım mı yükleniyor, uygulama mı yükleniyor?
Evet, bu da yazılımsal olarak aslında yaptığımız şey parametre. Parametreler sıfır olur, bir yaparız değişir. on olur, off yaparız değişir. Off olur, on yaparız değişir. Bu şekilde işlemlerimizi yaparak aracın kendi zaten bünyesinde bulunan özellikleri bu şekilde değiştirerek farklılık katıyoruz. Aslında olayımız tamamen bu. Sadece burada önemli noktalardan biri doğru beyine yazmak, doğru şekilde yazmak. Yazarken de kullandığımız cihazlar. Bugüne kadar büyümemizde en büyük yardımcı olan şey referanslarımızdır. Türkiye genelinde on bine yakın bir referansımız var. En çok bizden memnun kaldıkları şey satış sonrası hizmetlerimiz. Yani şu oluyor. Yeni bir özellik keşfediyoruz. Yeni özellik keşfettiğimiz zaman müşterilerimiz tekrardan gelip tekrardan işlem yaptırırken biz ekstra bir şey talep etmiyoruz. İstersen Kerem içeriye geçelim. İçeride arabanın tam detaylı özelliklerini anlatalım.
Aynen, kullanabilir özelliklerine vesaire.
Ve garanti durumlarından bunlardan bahsedelim.
Ve bu araçları, bu aktivasyonları yaparken Alp Bey'in aracında yaklaşık bir senelik bir süreç oldu. CLİO beş Icon iki bin yirmi üçüncü ay çıkışlı bir araç. Bayağı bir uğraşıldı. Yani bu hizmeti verirken profesyonel bir şekilde vermek istedik. Hizmet sonrası yaklaşık bir üç dört ayda deneme sürecimiz oldu. Bu süreçte her şey yoluna gitti, başarılı gitti, hataları gördük. Gördüğünüz gibi kablosuz CarPlay var. Ben bu özelliği çok istiyordum. Benim aracımda böyle bir özellik var. Ben niye bunu kullanmayayım? Çünkü kablosuz şarjım var ve ben bu kabloyu sadece Apple CarPlay için bağlamak istemiyorum. Telefonu bağladığım zaman kablo kırılıyor. Hem telefonun bataryası ısınıyor sürekli. Pil ömrünü azaltıyor. Telefonun şu an bir bataryasını değiştirmek bin lira. O yüzden kabloyu kaldırdım şu an. Aracımda dediğim gibi kablosuz şarj var. Telefonu bırakıyorum. Otomatikman kablosuz CarPlay'e bağlanıyor. Bu özellikten çok memnunum. Kumandadan cam indirme. Şu an hava sıcak ve uzaktan araca yaklaşmadan o dört camın inmesi araca premium bir hissiyat katıyor.
Özellikle İzmir'de çok sıcak bunaltıcı havalarda ben çok sık kullanıyorum. Araca binmeden önce bir açıyorum. Şöyle bir sirküle ediyor havayı.
Evet.
Ondan sonra biniyorum. En azından bir o ilk aracı açtığınızda sıcak gelmesi, yüzünüze vurması. Bu olay kalkıyor ortadan.
Evet.
Yani bu bile yetiyor insana. Modülsüz, kendi içinde olan bir özellik olduğu için gerçekten çok kullanışlı bir özellik.
Araçlara hayal kadran uygulaması yaptık. Ee, bu kadran uygulamasını yaparken herhangi bir şekilde bu parçalar orijinal zaten. E, replikası vesaire üretilemez. Renault'un patenti var. Zaten üretildiği gibi çok yüksek meblağlarda tazminat davası açılabiliyor. Bu Captur ikilerin kont paketine opsiyon olarak eklenen hayal kadranlar. Yani ne oluyor? Clio beşe de uyarlanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Kadranda Clio beşin resmi çıkıyor, ikonu çıkıyor.
Duel'lerde standart geliyor bu on üç kadran.
Aynen.
Megane'ın ikonlarında bazı hani opsiyonlu paketlerinde de geliyor. Hepsinin altyapısı aynı olduğu için nasıl eski sistemlerde R-Link deniyordu.
Evet.
Şimdi EasyLink'e döndü. EasyLink yani versiyon bir, versiyon iki düşünün. R-Link versiyonuydu bir. R-Link iki çıktı. Ondan sonra EasyLink çıktı. Belki EasyLink iki çıkacak. Hepsi bunların birbiriyle bağlantılı konuşan e, sistemler.
Bu işlemler dediğim gibi yapılırken daha öncesinde sadece Clio ile başlamadık. Megane dört, Koleos, Talismanlar olsun, Fluence üçler olsun, Megane üçler olsun. Yaklaşık on bine yakın bir e, araç aktivasyonu yaptık. Tabii bunun için R-Link bir var, R-Link iki var. Bu multimedya sistemi zaten bambaşka bir olay. Yani şu multimedyada şu özellik gömülü.
Evet.
Sadece bir parametre değiştirerek açılabiliyor. Yani insanın kafasında şu soru oluyor. Garantiden çıkar mı? Bu aracınızda var. Ama Renault bunu ne yapıyor veya bu multimedya sistemini üreten firma ne yapıyor? Bu yazılımın arkasında bunu gizliyor.
Şimdi şöyle oluyor. Özellikle satış politikası birincisi. Bu araçlar ne oluyor? dört beş sene aynı kasayla devam ediyor. Aynı kasayla devam ederken örnek vereyim. Mesela otuzuncu hafta öncesi sonrası muhabbeti gibi.
Evet.
otuzuncu haftaya kadar Renault Clio'yu üretirken ekstra ekstra ufak da olsa küçük detaylarla arabayı daha fazla alınabilir, yani gör-, görsel olarak da e, kullanış olarak da daha cazibeli hale getirdi. Ne yaptı? E, en basitinden farların içindeki krom parçayı çıkarttı. otuzuncu haftaya kadar krom parçalıydı. Çok şık duruyor. otuzuncu haftadan sonra siyah yaptı.
Evet.
Daha sonra döşemeler.
Plastik malzeme kalitesi.
Evet. Ön döşemelerde e, otuzuncu hafta öncesinde önlerde, arkalarda e, yumuşak. otuzuncu hafta sonrası sadece önler yumuşak, arkalar sert oldu. Ne oldu?
Evet.
Bu aracı otuzuncu haftadan sonra bir tık daha değiştirdi. Şimdi buradan kaybettiğinde ne yapacak? Mesela atıyorum multimedyadan değiştirecek. Mesela en basitinden arka stoplar. Arka stoplar Kerem ne oluyor? iki bin yirmi modellerin hiçbirinde e, stoplar gündüz vakti yanmıyor.
Gündüz vakti yanmıyor. Yanmıyor.
E, ondan sonra ne yaptık? iki bin yirmi bir modeller çıkmaya başlayınca ne oldu? Standart hale geldi. Yani biz iki bin yirmiyi yaparken iki bin yirmi birde de Renault bunu güncel, güzel, değişik bir özellik olarak, artı bir özellik olarak sundu.
Evet.
Aynı şekilde mesela touch modellerde ve Joy paketlerde normal standart e, kadranlarında, ortadaki dijitalde sol tarafta saat, sağ tarafta derece.
iki bin yirmilerde yok, iki bin yirmi birlerde bu geldi.
Evet.
Ne yaptı? Ufak bir oynamayla dokunuşlar yaptı.
Ben yolda gezerken hani ikon bir aracın kaç model olduğunu artık anlayabiliyorum.
Evet.
Arka stoplar gündüz vakti yanmıyorsa diyorum ki bu araç iki bin yirmi.
iki bin yirmi.
Bu arabanın stopları gösterişli. Hani ikon paketlerdeki C şeklinde olan ledler gerçekten gece veya gündüz dikkat çekiyor. Yani şimdi bu araç ikon paketi almışsınız. Aracın iki bin yirmi model. Gündüz vakti arka taraftan bu aracın paketi belli olmuyor. Fark etmişsin de tam olarak yanmıyor C olarak. Yani ikon paket de olsa çünkü gündüz vakti yanmıyor.
Evet.
Megane dörtlerde, Talismanlar vesaire sürekli yanan arka stop ledler var. Yani ne oluyor? Bu aracın aslında e, arka taraftan gündüz vakti paketini belli ediyor.
Evet.
Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bunu özellikle ben çok istemiştim. Ama biraz araştırınca tabii ki aktivasyonu sağladık. Şimdi kısaca özet geçmek gerekirse yani Renault bu oyunları yapıyor. Torpido aydınlatması gibi yirmi otuz liralık bir maliyet yüzünden ondan sonra bu özelliği bu şekilde buradan kısabiliyorlar. Asıl mesele şu. Bu araçlarda kablosuz CarPlay ne zaman standart hale sunulacak? Bu aracın altyapısında var. Kablosuz CarPlay standart halde e, bu sağlanmayacağını düşünüyorum. Sebebi ise eğer sunulursa Dacia grubunda Duster'larda opsiyon olarak kablosuz CarPlay ve navigasyon sistemi beş bin lira gibi rakama satıyorlar. Gizlemesinin sebebi bunun satış pazarlama sebebiyle. Diğer e, otomatik Follow Me Home var. Araç kendi kendine araçtan ayrıldığı zaman farlarla size aydınlatma sağlıyor ve bunun süresini ayarlayabiliyorsunuz. Hemen buradan ışık ve silecek kısmına girelim. Otoyol sinyal sayısını ayarlayabiliyorsunuz. Megane dört aracımız da var.
Ben de öyle.
Hani o selektörü atmak bana biraz şey yapıyor, artık buna alışmışım, tuhaf geliyor, unutuyor.
Unutuyorsun, bazen çıkıyorsun, boş yapıyorsun.
Evet ya bunun gibi özellikler varken bunun kapalı kalması kullanışsızlık sağlıyor araca. Bu özelliklerle birlikte keyif almaya başladım.
Belki atlanmış bir şey olabilir mesela bu. Sürüşte de aynı şekilde dönme gösterge otoyol modu. Bir kere dokununca üç kere standartındaydı. Üç bana yetersiz geliyordu. Kerem yani e, uzun yolda gidiyorsun, yavaş yavaş geçiyorsun, hızlı geçmiyorsun. beş oldu mu en azından biraz daha zaman kazanıyorsun.
Evet.
Biraz daha arkadaki aracı beş kere sinyal vererek uyarıyorsun. Bence bu çok önemli bir özellik. Benim çok hoşuma giden ve sürekli kullandığım bir özellik.
Kesinlikle.
Gerçekten beş benim ihtiyacımdı.
Alp Bey'in aracı altmış bin kilometrede, benim aracım on üç bin kilometrede.
on üç bin.
Sonuç olarak bu araçlarda benim aracım bir defa bakıma girdi. Senin aracın üç defa bakıma girdi.
Üçüncü bakıma geçen hafta.
Zaten içeri geçip onda da yaptığımız işlemleri ufaktan anlatırız.
Evet.
Herhangi bir sorun olmadı. Servis multimedya güncellemesini yaptı. Ya çünkü bu aracın sonrasında bir yükleme yapılmıyor. Aracın var olan özellikleri parametre olarak açılıyor. Video oynatma özelliği kapalı. Mesela neden? Araçta sürüş güvenliği tehlike altına atıyor diye. Bu kısıtlı kısmı izin ver yapıyoruz. Otomatikman video oynatmaya açıyor. Bunun gibi durumlar var.
Yani şu konuya da değinmek isterim. Ee, şöyle, şimdi servislere e, Renault tarafından belli bir e, sınırlı özellikleri değiştirme veya işte tanımlama geliyor. Ne oluyor? Paket paket. Şimdi e, oradaki çalışan da kendi açısından baktığı zaman bunu kendi yapamadığı için, yani Renault izin vermediği için ki herkes yapabilir biraz araştırın. Çünkü onların zaten kendi mesleği. Onlara karşı bir şey söylemiyorum burada. E, doğru yapılıp yapılmadığını bilmedikleri için e, onlar da Şu haklı sebeplerinden dolayı garantiden çıkar şey yapar falan diyorlar ama burada kendi orijinal Renault lisanslı cihazlarıyla girdikleri zaman herhangi bir sıkıntıyı görmedikleri zaman e, tamam bir sıkıntı yok. E, herhangi bir garantilik bir durum yok. Çünkü sisteme biz e, değiştirecek veya bozacak herhangi bir müdahale yapmıyoruz.
Evet.
Ufak tefek parametre değişiklikleriyle e, yurt dışında sunulan paketler gibi işte onlarda mesela belki de vardır dönmesi göstergesi.
Evet.
Hiç denk geldi mi Kerem İtalya'da, Fransa'da?
Fransa'da da ya da İtalya'da da işlem yapıyoruz. Ee, Fransa'da mesela şöyle bir durum var.
Evet.
Zen paket. Zen pakette sürüş yardımı, şerit takibi, kamerası, adaptif cruise kontrol. Mesela dediğim kısım oraya geliyor. Adaptif cruise kontrol bu araçlarda var. Ama kapalı bir özellik.
Evet.
Belki direksiyon değişecek. Belki şuraya bir buton ataması yapılacak.
Evet, onu da önümüzdeki haftalarda.
Evet. Yani yurt dışı paketlerini ayırt etmek için bu özellikleri tabii ki pazarlama sebebiyle kapatıyorlar. Servisler garantiden çıkar diyor. Ne esnadan? Hemen şöyle bir diyalog geçirelim. Ben servisim. Aa, müşteri olarak Clio beş sahibi olarak diyorsun ki benim aracım garantiden çıkar mı? Bana soruyorsun abi. Ben diyorum ki çıkar. Bunu deme sebebim, eğer ben buna onay verirsem, Renault ismini kullanarak orada Renault çalışan olarak buna onay verirsem, eğer dışarıda başka bir yerde hatalı bir işlem yapılırsa o mesuliyeti o bayi kabul eder. Servis uğraşır, hatasız işlem yapılırsa hiçbir problem olmaz. Servisin garantiden çıkıyor demesinin tek sebebi şu. Dediğim gibi dışarıdaki aslında sorumluluğu kabul etmemek. Yani şimdi bu aracı işlem yaparken hatalı bir işlem yapılabilir. Beyin verileri ondan sonra bir parametre yanlış gelip aracın herhangi bir donanımı kapatılabilir. Yani şimdi müşteri ne diyecek? Ya ben de bu özellik vardı, kapandı. Bunu nasıl açarız? Oradaki çalışan kotekler diyeyim veya yetkili kişiler buna da çözüm üretemediği için veya onların sistemine var olan bir yazılım olmadığı için bunu çözmede sıkıntı yaşar.
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela biz ilk e, kadran yaptığımızda hatırlarsın ki yani bir sene önce benim aracımı yaptığımız zaman on üç hayalet kadranı yaptık. Önce ben gittim İzmir'de bir ekspere. Dedim ki tüm hata kodlarını gösterin. Sorun var mı? Kodladık o kadar. Tam Megane, daha önce Megane'lar, Megane dörtlerde çok fazla yaptık.
Evet.
Hayalet kadran. Ama ilk defa Clio deniyoruz. İlk denediğimiz benim aracımda gittim ben öncelikle ekspere. Eksperte dedim ki bu araç satılacak. Bu kadran sonradan takıldı. Herhangi bir sıkıntı var mı? Adamlar bağladılar. Tüm sinyalleri, tüm hata kodlarını tek tek gönderdi. Ok, okeyledi, okeyledi. Bir sıkıntı yok dedi.
Evet.
Çok güzel kodlanmış. En ufak problem yok. Tamamen araçla uyumlu. <clears throat> Yapan kişi de kimse çok güzel yapmış. Ee, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Halbuki kendi aracımız zaten.
Bu süreçleri yetkili kişiler tarafından teyit edip onaylıyoruz. Servise örnek veriyorum.
Evet.
Ben de bizzat özellikle belirterek dedim ki şimdi servis ismi vermek doğru olmaz. Benim aracımın özellikleri açık. Herhangi bir sıkıntı yaratır mı?
Yani şöyle de bir şey var. Lisanslı Renault e, cihazlarında görmüşsünüzdür. Laptop şeklinde araca bağlanıyor. Bunlar da e, bağlandıkları zaman ya şu özellik açık, bunun özelliği açık, şöyle böyle falan filan kesinlikle görmüyorlar.
Kesinlikle. Göremezler.
Çünkü biz zaten hem e, bir online sistem de offline sistemler var.
Öncelikle Exper'de bunları kontrol ettik. Daha sonra gittik offline sistemde. Offline sistem de yetmedi, online sistemde de kontrol ettik.
Evet.
Ne yaptık? O-, online sistemde araç kadranı multimedya ile konuşması gerekiyor.
Aynen öyle.
Konuşuyor mu? Konuşmuyor mu? Konuşuyor. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Ben yaklaşık yirmi bin kilometre yaptım hayalet kadranımla. Ee, en ufak bir problem yaşamadım bu konuda. Bu araç R S Line Touch e, kadranı taktık. Onu bile denedik yani.
Aynen. Yani analog kadran taktık ve denedik, gayet güzel çalışıyor.
Onlar da bile sorunsuz.
Analogda çalışıyor. Şerit takibi de gösteriyor bu arada analog kadranda.
Evet. Şöyle bir şey var. Yurt dışında şerit takip olsun. Bunlar standart geliyor. Onların düşük paketlerinde standart olduğu için onlarda analog kadran var biliyorsun ki.
Evet.
Orada küçük ekranda e, şuradaki menünün arttırılmasıyla bir tane daha menü daha geliyor. Sürüş yardımı diye. Orada o şekilde tekrardan orada o şekilde görebiliyoruz.
Kendi aracımla kefilim. Ya bu işlere dediğim gibi kablosuz CarPlay benim için vazgeçilmez bir özellik. E, Bunu aracımda varken niye kullanmayayım?
Bu da benim aracım. İlk e, hayalet kadranı yaptığımız, özelliklerini açtığımız ikon paket bir araç. E, ikon pakette zaten yedi inç hayalet vardı biliyorsunuz ki. on inç'e çevirdik bunu. Gördüğünüz gibi çerçevesel bir sıkıntımız yok. Bunu tamamen e, fikri bize aittir. Ufak revizyonlarla bu şekilde sıfır boşluk şeklinde yapıyoruz.
Özellik listesini bu arada merak edenler oldu. Şimdi çok e, temel özellikleri anlattık. Kablosuz CarPlay, kumandadan cam indirimi. Onun dışında farlarda işlem yapılıyor. E, araçta sürüş yardımı kısmı geliyor. Kadran saat sıcaklık, e, park sensörü gibi, navigasyon gibi. Evet arkadaşlar, şimdi e, mesela şu özellik navigasyon şu an sıfır metre olarak gösteriyor. Çünkü boş bir arada arazideyiz. Yola çıktığımız zaman metre, dönüşler vesaire. Hani multimedyadan hem de kadrandan çok güzel bir şekilde takip edebiliyor. Listeyi Clio beş alt tire gizli özellik hesabımızdan paylaşacağız.